Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi yurt içinden, yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Çorlu'dan selam ve saygılar olsun arkadaşlar. Kamil Koç Trabzon gidiyor. Arkadaşlar yine dediğim gibi yoldayız. Bugün 9 Mayıs 2025 günlerden Cuma. Nereye gidiyoruz? Neden gidiyoruz? Ne yapacağız? Allah izin verirse arkadaşlar bugün eşimin toprağa verilişinin 4. yılından bugün gün alacak. Yani 3 yıl doldu. 4. yıla girdi. Allah izin verirse onun toprağına gül dikeceğim ve dua edip evimize geleceğiz. Allah izin verirse. Kamil Koç'u da arkamıza aldık. Şimdi arkadaşlar dün tam olarak gösteremedim ama bugün benzinliğe girersem size orayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada Canik'te benzin istasyonunun yanında yıkama yeri vardı. Orada bir aile, iki çocuk babası bu dünyaya veda ediyor. Karısı da adamın siz söyleyin yaralanıyor. Araştırma hastanesinde ameliyat aldı kadın. Kaç saat ameliyatta kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu söylemek istediğim de gayet şu.
Arkadaşlar şimdi yolda bir sıkıntı var. Mecbur sağda gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir sıkıntı var, bilmiyoruz. Ne var ne yok. Şimdi başta Canik'te o dedim petrol istasyonuna geldik ama geç ağır geçeceğiz orada herhalde. Yolda bir kaza mı var, bir şey var orada da. Şimdi o benzin istasyonunu da size göstereceğim tekrar. Dün gösterdim biraz ama anlaşılmadı. Arkadaşlar şimdi o aile İstanbul'dan geldi buraya. Deprem korkusundan geldiler. Fakat heyelandan ailenin 3 ferdi aramızdan ayrıldı. Yani sen depremden kaçarsın ama seni ne vurur? Böyle şeyler vurur. Ne diyor ona? Ne diyor ona? Heyelan vurur. Heyelandan dolayı hayatlarını kaybettiler. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar diyelim. Çünkü arkadaşlar ölümün ne vakti belli, ne saati belli, nerede geleceği belli. O yüzden siz siz olun, hayatı akışına bırakın. Bak ben de İstanbul'dan geldim. Ben de mesela iki tane deprem atlattım. Bulunduğum semtte, bulunduğum evde, binada. Ki evde şeysiz ev yani. Sen söyle. Depremle hiç alakası olmayan bir ev. Niye ev biliyor musunuz arkadaşlar? Tamamen çürük çarık, yıkılacak yani bir bina. Şu anda öyle arkadaşlar. Bilemiyorum ama oradaki evlerin çoğu da eski. Yani çok çürük çarık binalar. Şimdi orada yaşamanın ne anlamı var? Hani bunu söylüyorum arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Ama gerçek olan bir şey arkadaşlar. Evler çok çürük arkadaşlar. Çok çürük. İstanbul'da Allah göstermesin bir deprem olsa yani yeni binaların da çok yıkılır da eski binaların çoğu ayakta kalmaz. Çünkü o zamanki şartlarda yapılan evler, binalar nasıldır? Hiç yani hayal bile edemiyorum. Arkadaşlar şimdi bir yaklaştık. Canik'e yaklaştık. Bugün bir şey var ama ne var bilmiyoruz. Bugün bir sıkıntı var ama bilmiyoruz ne var ne yok. Sabahtan bu trafiğe takıldık. Arkadaşlar var bir şey ama bilmiyoruz.
Arkadaşlar burada bir şey var da ne var bilmiyoruz. Burada bir şey var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ana burada kaza mı olmuş lan? Çekici orada. Arkadaşlar şu sağdaki benzinlik de alışveriş merkezinin yanında. Orada tır niye duruyor ya? Bir şey olmuş orada ama ne olmuş bilmiyoruz. Arkadaşlar benzinlik yanında bak sağda. Oraya uzak kaldık. Ama üzücü bir şey yani. Var bir şey var işte. Yolda yine bir sıkışıklık var. Yine bir sıkıntı var arkadaşlar. Gidiyoruz köye doğru. Sabah trafiği arkadaşlar, sabah. Sanki İstanbul burası ya. Bu ne ya? Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada Kastamonu Taşköprü'de yayın yapan YouTuber Erkan Davulcu kardeşimiz başarılı bir şekilde ameliyat olmuş. Taburcu da edilmiş. Sağlık durumu da iyiymiş. Buna sevindik. Bunu da burada söylüyoruz. Geçmiş olsun. Dediğimiz gibi Rabbim çoluğuna, çocuğuna, ailesine bağışlasın diyoruz. Bizde saygıda, sevgide asla kusur olmaz. Bizimkisi dostluk, yarenlik, arkadaşlıktır arkadaşlar. Biz kimseye zerre saygısızlık ve art niyet düşünmeyiz. Bunu da nereden öğrendim? Dün Erkan Davulcu, Erkan Davulcu'nun amcaoğlu akşam 7'de video attı. Fatih Davulcu. Orada Duygulu diye biri kardeşimiz yazmış. Fatih de açıkladı. Ya, yani o olaylarında. Yani durumunun iyi olduğunu falan. Biz de şahsi adımıza sevindik, dua ettik. Rabbim dualarımızı kabul etsin diyelim. Kardeşimiz tez zamanda normal yaşantısına devam etsin. Umudu içindeyiz. Yani iyi bir aile, iyi bir insanlar. Kendi yağlarında kavruluyor. Yani bunu da söylüyoruz yani. Bizim öyle zerre bir saygısızlığımız olamaz. Evet arkadaşlar, Tekkeköy Belediyesi cenaze arabası gidiyor önümüzde. Arkadaşlar erken kalktım. Dediğim gibi Cuma günü, Cuma saatinde orada olmak istemiyorum. Kimseyi de görmek istemiyorum tabiri caizse. Artık köyden sıkıldım. İnsanları görmekten sıkıldım. Yani ya köyü sevmem ayrı bir şey. Ama insanlardan artık gına geldi. Yani Allah'ın yarattığı en güzel varlık ama o varlık kıymetini bilmiyor, değerini bilmiyor, haddini bilmiyor. Yani işi gücü fesatlık, sahtekarlık, riyakarlık, üçkağıtçılık, dedikodu yapmak, iftira atmak, insanları karalamak, menfaat için şahsını ayaklar altına almak. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum yani. Dün de hoca gıybet konusunda konuştu. Vallahi hocam sen de dahi belki edersin gıybet de. Çoğu herkes gıybet ediyor yani. Günah yani günah. Günahtan vazgeçtim. Yani leş yemek gibi bir şey. Ama bunu ne yapacağız? Bunu nasıl söyleyeceğiz? Her taraf böyle kokuşmuş insanlar yani. Bataklığın içerisindeyiz yani. Yani bunu söylüyorum arkadaşlar, beni yanlış anlamayın yani. Yani nefret eder hale geldim ya. Ha şimdi köye gidiyorum ama vallahi de billahi de tillahi de <coughs> söylüyorum arkadaşlar, çekinerek gidiyorum. Korkarak gidiyorum. Artık tiskindim yani. İnsanların bu kadar ahlaksız olması beni üzüyor. Ha, önceden bu kadar görmüyordum. İstanbul'a gelip giden bu kadar hissetmiyordum. Ama buraya şehir içine gelince burada anladım Anya'yı da Konya'yı da. O yüzden uzak duruyorum arkadaşlar. Yani kendi yağıma, kapıma çekildim. Kimseyle zerre kadar işim olmaz. Yani hiç beni alaka etme Konya'da girmem. Bana ne? Senin fındığından, fıstığından, yerinden, yurdundan, arsandan, parandan, pulundan bana ne? Benim gözüm yok. Ben bir tane çorba olsa bana yetiyor. Ben halime şükrediyorum. Seninle ne işim var benim? Arkadaşlar, başınızı ağrıttıysa kusura bakma. Şimdi birazdan sonlandırırız belki. Ayrı bir yayın açarız. Burada söylüyoruz.
Evet arkadaşlar, Tekkeköy merkeze geldik. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Samsun Spor Stadı yanından geçiyoruz arkadaşlar. Solumda, sağımda Tekkeköy ilçe merkezi, solumda Kuzey'in kralı. Hava güneşli. Söyleyin. Ey dostlar, gidiyoruz. Selam olsun sizlere bizden. Kucak dolusu. Videolarımızı izleyin. Beğeni yapın. Yorum yapın. Aydın Çalhan kanalında kalın. Dostlarım diyoruz. Evet, İstanbul'dan çıktık yola. Daha vermedik mola. Ey gidi Halis abimiz. Allah gani gani rahmetine muamele eylesin. Geldi gitti. Ölüm ne kadar ani oluyor. Bak adam yani akşamdan rahatsızlanıyor, tek ruhunu teslim ediyor gidiyor. Yani şimdiki ölümler çok basitleşti arkadaşlar. Çok basitleşti. Nüfus çoğalıyor, ölüm basitleşiyor. Var bir hikmet arkadaşlar. Var. Allahu Teala'nın bir var bir hikmeti de. Başka bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Şimdi köye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar Tekkeköy'den çıktık. Çarşamba ilçe sınırları içerisine giriyoruz. Önümüzde Kantar var. Kantar'dan sonra Çarşamba girdiğimiz doğrudur. Başka kaç dakika yeni oldu bilmiyorum ama bakacağım şimdi de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Çarşamba'ya girdik. Tekkeköy'den çıktık. Belki Dikbıyık'ta ayrı bir yer açabiliriz ışıklarda diye düşünüyorum. Evet, havalimanı kavşağına da geçiyoruz. Evet, Çarşamba, Ordu, Trabzon, Havalimanı, Samsun diyorlar ve biz yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar kimseyle takışmadan, kimseyle sürtüşmeden sağ salim gidiyoruz. Allah izin verirse. Arkadaşlar Dikbıyık'a yaklaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bayağı yol geldik yani. Burada mazot biraz daha ucuzdu. Arkadaşlar ekmek alalım da böyle yolumuza devam edelim. Yayınımızı sonlandıralım şimdi. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Hadi şimdi hoşçakalın, bay bay.